Bursaspor'da bugün neler yaşandı? Gelin hep birlikte gündeme bir bakalım. Bursaspor yirmi hafta sonra ilk defa rahat bir nefes alabilecek. Yeşil Beyazlar yirmi haftadır küme düşme hattında yer alıyor. En son Spor Toto birinci Lig'in on yedinci haftasında oynanan Ümraniyespor maçından sonra küme düşme hattının bir basamak üstünde bulunan Bursaspor bu hafta şartlar el verirse, Bandırma'da kazanırsa ve diğer maçlarda istediği gibi sonuçlanırsa yirmi hafta sonra küme düşme hattından kurtulmuş olacak. Spor Toto birinci Lig'de cumartesi günü Bandırmaspor'la karşı karşıya gelecek olan Bursaspor, Bandırma ekibiyle altıncı kez karşılaşacak. Daha önce oynanan beş maçta Bursaspor iki, Bandırmaspor iki kez kazandı. Bir mücadele ise berabere tamamlandı. Geçtiğimiz sezon Bandırma'da oynanan maçı Bursaspor iki bir kazanmıştı. Bandırma temsilcisi mücadelenin biletlerini satışa çıkardı. Yalnızca Bandırmaspor Pasoliklere çıkardığını da hatırlatalım. Şu ana kadar yaklaşık olarak bin dört yüz bandında bilet satıldığını da sizlere söyleyelim. Bursaspor'un Belçikalı futbolcusu Massimo Bruno Ümraniyespor maçında yapmış olduğu asistle birlikte Namık Alaskarov'un e, krallığına ortak oldu. Namık Alaskarov on iki gole katkı etmişti. altı gol altı asisti vardı. Massimo Bruno da Ümraniyespor maçında yapmış olduğu asistle birlikte beş gol yedi asiste ulaştı ve Namık Alaskarov'la birlikte takımın skor yüküne en çok katkı yapan isim konumunda. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Herkese mutlu akşamlar.